Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz spor salonundan olan görüntülerini sık sık sevenleriyle paylaşıyor. Tabii herkes Hande Erçel'i yepyeni bir projeyle yeniden ekranlarda görmek istiyor. Fakat oyuncumuz şimdilik hiçbir projede yer almamakta. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.